Nizip'te Kurtuluş Koşusu. Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşun doksan dördüncü yıl dönümünde Nizip'te Gaziantep Kurtuluş Koşusu düzenlendi. Nizip Eğitim Fakültesi tarafından organize edilen koşuya İlçe Kaymakamı Harun Sarıfakıoğulları, Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Özaslan, Nizip Ticaret Odası Başkanı Mehmet Özyurt, Nizip Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Musa Kılıçbarlar, C H P İlçe Başkanı Haluk Kahraman, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. İlçe Kaymakamı Sarıfakıoğulları'nın işaretiyle kaymakamlık konutu yakınlarından başlayan koşu Cumhuriyet Meydanı'nda son buldu. Koşunun son bulmasıyla birlikte dereceye giren öğrencilere ödüller verildi.
Kurtuluş koşusuna hepiniz şeref verdiniz. Bizler de kurtuluş yürüyüşüne katılarak sizlerin bu güzel gününüze ortak olmaya çalıştık. Emeği geçen e, kıymetli dekanımıza, e, yine fakülte yönetimine çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimize, hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Ödüllerini Sayın Kaymakamımız takdim ediyor.
Şöyle dönelim.
Çocuklar önde çöksün. Öndekiler çöksün.